Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Hande Erçel'in yeğeni Aylin Mavi'den yepyeni görüntüler getirdik. Annesiyle birlikte alışverişe çıkan Aylin Mavi yepyeni görüntüleriyle sevenlerini sevindirdi. İşte sizler için bu tatlı görüntülerden birkaç tanesini de videomuza ekledik ve yayınlıyoruz. Umarız ki bu tarz videoları beğeniyorsunuzdur. İşte sizler için bugünkü alışveriş videosunun en tatlı görüntüleri. Eğer sizler de Hande Erçel ve ailesiyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.